Çanakkale, yokluklar içinde bir vatan müdafasının bir milletin nasıl şahlandıracağının eşsiz ispatıydı. Erat için elbise yoktu. Birliklerin büyük bir bölümü kaputsuzdu. Yalın ayak yürüyenler vardı. Erat'ın çoğu yarı çıplak ve açtı. Taş, toprak üzerinde ve birkaç saat uyuyorlar, çamurlu suları içiyorlardı. Yiyebildikleri ancak bulabildikleriydi. At arabaları sıhhiye aracı yapılmış, düşmanı kandırmak için soba borularından top yapılmıştı. Ve yıkılan evlerden veya terk edilen köylerden sağlanan kerestelerle sığınaklar çatılmıştı. O dönem Anafartalar Komutanı olan Albay Mustafa Kemal, çarpışan yiğit Türk askerinin ruh dünyasını ve kahramanlığını anlatmak için bomba sırtı olayını örnek gösteriyor.
Karşılıklı siperler arasındaki mesafe sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. Birinci siperdekilerin hiçbiri kurtulmamacasına düşüyor. İkinci siperdekiler yıldırım gibi onların yerini alıyor. Fakat ne kadar imrenilecek bir soğukkanlılık ve tevekkülle biliyor musunuz? Öleni görüyor, üç dakikaya kadar öleceğini biliyor. Ama en ufak bir çekinme bile göstermiyor. Sarsılmak yok. Okuma bilenler Kur'an-ı Kerim okuyor ve cennete girmeye hazırlanıyor. Bilmeyenler kelime-i şehadet çekerek yürüyorlar. İşte bu, Türk askerindeki ruh kuvvetini gösteren hayret ve tebrike değer bir örnektir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur.
Bu ruh yapısına sahip Anadolu'nun bıyıkları yeni terlemiş çocuk yaştaki gençleri kanlarının son damlasına kadar vatanı savunuyorlardı. Ölüyor, düşmana bir karış adım attırmıyorlardı. Her yerde şehitlerin naaşı vardı. Gün boyu süren çatışmaların ardından gece cenazelerin toplanması için çatışmalara ara veriliyor ama vakit yetmiyordu. Yetiştirilebilenler hastanelere kaldırılıyordu. Yaralıların çokluğundan Sahra Hastanesi'ndeki doktorlar sadece yaşayabilecek yaralılara bakabiliyordu. Hiç durmadan taşınan yaralıların birçoğu için yapılacak hiçbir şey yoktu. Günlerdir yaralılarla uğraşan uykusuz ve yorgun doktorlar ancak yaralıların yaralarını sarabiliyor, ümit kesilenler içinse yalnızca gözyaşı döküyor ve dua ediyorlardı.
Savaşın kokusu her yeri sarmıştı. Hastanenin en yoğun olduğu anda orta yaşlı, yorgun ve gözü yaşlı bir doktorun önüne gencecik bir vatan evladını yatırdılar. Erin vücudu parça parçaydı. Ortalık bir anda kan gölüne dönüverdi. Doktor babacan ama ağlamaklı bir sesle sıhhiyecilere "Kaldırın bu çocuğu" dedi. Tam arkasını dönmek üzereydi. Yüzü tanınmaz haldeki genç asker kan kırmızısı dudaklarını zorlukla açarak "Baba" diyebildi. Doktor döndü, baktı. Sedyenin üzerindeki kanlar içinde yatan kendi oğluydu. Sarıldı, öptü oğlunu, sıktı yumruklarını ve hıçkırıklarını tutarak "Bu benim oğlum, gölge bir yere kaldırın" dedi. Masanın üzerine çoktan bir yaralı vatan evladını yatırmışlardı bile. O da doktorun oğlundan farklı değildi. Doktor baba onunla meşgul olmaya başladı. Sırada daha pek çok Mehmet beklemekteydi. Doktor ancak ertesi gün oğluyla ilgilenebilecek vakit buldu. Ama oğlu şehit olmuş ve çoktan gölge bir yere gömülmüştü.
Mezarımı kazın bayıra düze, annem vay düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem vay yüze. Yönünü çevirin.